Nanem bir şey kokuyor ama anlamadım. Aa, ne bu? Tamam. Silahın var mı? Ability veriyor. Al bunu sen tak. Ne işe yarıyor acaba? Boş geçebiliyorsun değil mi? Evet, çok kolay.
Aha.
Geldim. Stun'ı yerse stun'ı yakalaman lazım bunu stun'ı.
Nereye gitti lan o?
Gel bakayım, gel gel. Önüne çıkayım ben bunu. Oo, Alpha Wolf var burada ama. Bak bir dakika haritaya bakayım. Bak burası çıkmaz. Bir burası bir de aşağısı. Bunu yakalarız aslında ama.
Gel gel. O ne lan?
Ne vardı lan onda?
Megiş bunu sen takabiliyor musun? Dur koyuyorum, tak bakayım. Ha.
Yok. O bende de kapalı. Bu beyaz fingers ya. Çok önemli bir şey. Aa solda. Adam solda.
Burada lan, burada, gel gel gel. Çaldım adamın şeyini.
Saniye. Stun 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 stun. Sıkıştı sıkıştı sıkıştı, oradan çıkış. Yok. Aa varmış lan.
Oğlum boss var la burada.
Aa sıkıştı bu sefer.
Oğlum biz öleceğiz burada. Adamı keseceğiz diye.
Dur dur bırak o hasar yesin dur.
Dur biz bunları keselim bari.
Yukarıdan kaçıyor adam. Öldün lan. Ot bir şey yok mu ya?
Burada adam. Stunladım. Sen kesersin onu. Oğlum ne kadar miskilik attın, Allah belanı vermesin ya.
Niye biliyorum? R atmaya çalışıyorum adama sürekli. Lan mutluyorum seni.
<coughs>
Bu aşağıyı temizleyelim lan, orada güzel şey var. Şey var.
Bu şey var mı orada?
Lan kendini lootla kendini.
Pot.
Otu yok, sadece kaskı var, onu da ben taktım.
Biz oraya...
Aa, ben seni kaldırınca canım gidiyor lan. Bekle, pot atayım ben sana. Bir tane ben içeyim. Umutu bir şey ver de vereyim. Ya bunun bir yolu var aslında ama. Aa, şuna koyuyorum bak potu. Ha, koydum onu. Kesin onun bir şeyi var.
Adam geldi arkadan. Adam geldi. Gel gel. Gel. Stunladım. Gene öldüm ya. Ananı avradını ya. İnşallah kesersin onu. Muhtemelen bu arkadaşa.
Sen hangisisin lan?
Ulan daha yeni pot basmıştık ya.
<laughs> Bak şimdi canımı görüyor musun? Bak. Gördün mü?
Oha.
Bayağı kaybediyor. Eldiveni var. Ayakkabısı var mı ayakkabı? Aa, yeşil item var lan bunda. Ayakkabın var mı? Alayım bir.
Yok.
İyi al. Bak ayakkabı. Ya pot lazım bize ya. Adam mahvetti. Bunun canı niye lan? Yarıya toparladı. Nasıl becerdin onu? Bunlardan pot düşürelim.
Ne çıktı?
Ayakkabı. Oğlum oradan geçme lan. O vurmuyor mu onlar?
Kanka geçiyorsun üstünden şey yapıyor ya.
Ha, sonra patlıyor. Nereye gidelim? Yukarıdaki sandığa gidelim ya.
O sandığın orada bizi ifade ederler ama sen bilirsin.
Ne yapacağız oğlum? <laughs> Mecbur gideceğim işte.
Al ipek yeşil ipek kaytan ederler alırlar.
Örümceklere girmeyelim bence ya. Bunlar bizi... Hayvan çok vurdu ya.
Şu sarmaşı kim düşündüyse, gerçi düşünmemişler zaten, çalmışlar da.
Bu Don't Starve Together'da bile var lan o.
Ha bak burada moon var yine. Al bakayım sen bunu. Dışarı çıkarabildin mi? Bu herhalde para ediyor ya. Bunu dışarı çıkarmak lazım.
Hayır kanka, bunu şeye sunağa koymamız lazım da o sunak neredeydi ya?
Ben bunu çıkardım dışarıda. Benim envanterimde var bundan bir tane.
Ha gel gel, dur dur. Ama önümden gidip şey yapman lazım, gel.
Senin şu an görüşün kısıtlanmadı mı?
Kısıtlandı şu an.
Ha, onu diyorum işte ya.
Dur, şurada sunağa sokmamız lazım bunu.
Burası çok dolu.
Sunakta ne oluyor bilmiyorum.
Biliyorum.
Ha bak burada, gel. Kurdu keselim.
Senin ben ya.
İşte çalının içindeyiz zaten.
Bu mevzu değil. Can senin gidecek şimdi. Senin canın kadar ben canlanıyorum galiba. Senden düşen kadar. Kaç canın bak bakayım hemen.
187'ye indi. Oha lan.
Kaç gitti işte önemli olan o.
580'den 187'ye indi. Ne oldu şimdi? Aha pot verdi, güzel.
Sarmaşık. Bundan iki tane mi lazım lan? Yok bir. Ne oldu şimdi bunu dediğin gibi?
Bekleyelim bakalım ne olacak. Haritada görünüyor mu bu? Görünüyor.
Aa şeye geldi lan. Kurt geldi.
Kanka o sarmaşığın yanında durmasam mı sanki? Ne? <clears throat> Mumklopmuş.
Hop lazım. Hop. Her birinde ekstra canavar gelecek kardeşim. Bu olduğunu belli ediyor.
Muhtemelen sonunda da boss gelecek kanka. Nasıl keseceğiz bilmiyorum.
Evet de <laughs>
<laughs> Yani nasıl keseceğiz onu bilmiyorum. Muhtemelen bir şey yapamayacağız.
tamam burayı videoya al işte bu mevzuyu.
Aldım şu an zaten.
Tamam.
Heh.
Burada avantaj benim için şu şeyler var. Çimenler var. Güzel pozisyon alırım da. Canım çok az. Biri geldiğinde.
Bu çok uzun sürüyormuş ya.
Haritada da parlıyor, patlıyor sürekli, görüyor musun?
Oğlum işte buraya gelmeden önce bizim bandajla pot yapmamız lazım. En önemlisi o.
Aa, aynen bir şey geldi.
Evet, ikinci de bitti.
I need a potion.
Üçüncü de herhalde çok ağır bir şey olacak bize ama keseriz herhalde ya. Sen biraz geri dur da.
Ulti basarım. Ulti basarım. Ben biraz can toplarım da. Umarım ölmem.
<clears throat>
Ne oldu? Bir şey oldu.
O alan da daralmaya başladı. Buradan hemen yapıp gitmemiz lazım.
Tamam yukarıda zaten şey. O kolay bak üstümüzde hemen.
Yolda neye uğrayacağız? Mamicim o önemli. <laughs> Yolda sanki çok ağır bir travma yaşayacağız gibi hissediyorum.
Ben ölmeyeyim de şunlara.
Oğlum bir de o level 25'lik geliyormuş Mami. Hiçbir şey yapamayız be.
Bak bence hiç görmediğimiz bir boss'tur bu. Bu haritada olan bir boss değildir diye tahmin ediyorum.
Ben de öyle düşünüyorum ama. Senin mikrofon niye bu kadar az ses geliyor bana ya? Sesini açsana biraz.
Ben şeyden kıstım kendi sesimi. Dinle.
Oğlum ben açtım sesini, sen kıstın değil mi?
Ha.
<coughs> Aferin.
İzleyicilerin rahatsız olması işte.
Aç oğlum lan, muhabbet ediyoruz sonuçta. Bu da content yani.
Dur şu muhabbet geçsin sonra bakarım.
<clears throat>
Can hiç dolmuyor ki, öyle bir perk yok. İyi de alan geliyor anasını satayım. Ne zaman gelecek?
Alan geliyor ve bu hala gelmedi ya. Gel artık be kardeşim. Şu ikimiz şuraya gelsene sen de buraya.
Üçüncüye direkt mi gelir acaba?
Allah kahretmesin.
Aa.
Kanka geri dur, geri dur. Ölme. Ne oldu şimdi bakayım? Rune of Breaking. Oha.
Ne?
İki tane şu Draconic Power'dan verdi kanka.
Değil mi?
Hadi gidelim, hadi hadi.
Yani mavi sen bir şey vermedin mi?
Yok yok.
Ya boşmuş o zaman.
Yani şey item craftlamak için gereken bir Draconic Power diye bir malzeme var, ondan verdi.
Ben şu kurtu keseydik mi? Kurtu dışarıda bırak. Orada adam vardır ama sen öyle anlam gidiyorsun da.
Oğlum mecbur gideceğiz. Çalıya girelim bari en azından da.
Buradan poison içti.
Hadi pot mu? Pot musun? Yok, vermedi. Burada dursak yetiyor mu şimdi?
Yok. Bu alan o alan kapanında burada duruyor. Sonra o araya girdiğin an gidiyorsun. Allah.
Oğlum resmen annenin dualarıyla yaşıyorsun şu an ya.
Allah. <laughs>
<laughs>
Diğer tarafta bir tane daha var. Ha, öldü.
Kanka seni ben kaldıramam ama ya. Lootlayayım bari seni de.
Bekle bekle bekle. Tamam tamam, lütfen sıkıntı yok da. Ne yap biliyor musun? Sarı alanın beyaz alanın içinde mi öldüm? Bak lootla yine al ama beni canlandır. Biraz daha içeri gireceğiz zaten.
Kanka seni canlandırırsam bütün canım gidecek oğlum.
İçeri gireceğiz. Hayır hayır, girdiğimiz an öleceğiz ya, çıkacağız ya haritadan. Bekle, adam var galiba, dur. Ses yapma.
Geldi adam ya.
Hiç gözükme lan. Gördün mü seni bak.
Kaldırayım seni.
Hayır hayır bekle. Gördü seni oğlum adam. O görmedi lan. Yürü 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 yürü. O alana direkt gir. Kapıyı kapat arkandan.
Niye o gitti? Adam oyunu bilmiyor demek ki.
O bilmiyor olabilir evet.
Oh!
3 saniye.
Mami son anda. Son anda. <laughs> Son anda yemin ediyorum. <laughs> Oh! Var ya. Ulan ya. Oh. Çok şükür ya Rabbi. Oğlum senden ben ne aldım hiç hatırlamıyorum kanka. Oha. Bir dakika oğlum.
Hı?
Abi şu Changeling Talisman diyor. Hayvan gibi statı var kanka. Diyor ki
E
ha tamam bu ya hayvan gibi statı var ama sadece satabiliyorsun bunu. 200 gold. Kullanamıyorsun.
öyle itemleri bırak dursun. Satma. Deponda dursun. Değişir değişir bir şeyler olabilir yani.
Yüzük var. Yüzüğü satacağım. Bizim pot yapıp girmemiz lazım dayı buraya.
Benim 3 potum direkt veriyor bana 3 pot zaten de. Ekstra pot değil de şuradan şey var bak. Yara bandaj var. Bandaj var ya. Ne istiyor bandaj? Ana oğlum sadece şey istiyormuş lan. Cloth istiyor sadece. Bak şuradan bandaj craftla 3 tane öyle gir. Ben 3 tane craftladım.
Şimdi şunları bir satayım.
Tamam 3 bandajım var. 3 de potum var benim.
Purified Moonstone. Bu ne işe yarıyor? Bu craft'ta yarıyor herhalde. Ben bunu saklayayım. Ya iyi param oldu ha.
Şanzıman geliyor.
Bunları koyayım ben. Şimdi şuradan gidelim. Pot craftlayamıyorum lan. Hey odun toplamadım. Buradan ne yapıyoruz? Bunu daha açmadık. Şuradan rewardlarımızı alalım. Kanka ben pot craftlayamadım. Yok item ya.
Bandaj.
Bandaj craftladım.
Tamam. 3 bandajım var benim. 3 de potum var. Yeter herhalde. Şimdi.
Şu görevleri vereyim. Bu ne? O mu? O neymiş lan öyle? Bunu aldım ben. Ta giyiniyorum ya. <clears throat> Şunlar dursun. Açtım şey ya. Gidiyorum. Burada mısın lan?
Ya buradayım buradayım.
Sesini aç da.
Biraz yükselttim daha iyi değil mi?
Biraz daha yükselt.
Ha bak bana yine aynı oldu. Şu an gezebiliyorum. Bug oldu. Neyse seni bekleyeyim.
Doldum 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 doldum. Ben gelene patladım. Sen şurayı açtın mı yukarıyı?
Yo.
Gel bakayım orayı bir açalım.
Yukarısı açılmıyor ki oğlum, kilitli orası.
Burası açılmıyor mu? Require Searing Flask. Age of oynamaktan Q tuşum bozuldu biliyor musun? Klavyeyle işçi basmak için Q'ya basıyorum ya sürekli.
<laughs>
Q şey oluyor yani. Şeyi deneyelim mi lan o boss'u?
Deneyelim de çok zor ya şu an bizim için. Ama bu haritada olduğuna göre iki kişi keser herhalde ya. Deneyelim.
Ben item'la girdim valla.
Biraz ders yapacağım. Bekle, baban gelirse kapıyı açarsın. Tamam.
Tamam.
Neredeydi?
Ha şu Fields'a girmemiz lazım. Sağa gel.
Bekle bir pot basayım.
Bandaj kullansana oğlum. Gerçi şimdi kullanma ya.
Şu an pot daha mantıklı yani.
O sarı kısım var ya canındaki. Onu iyileştiriyor bandaj.
Bak o altın o üstteki çuval.
Burayı da aç oğlum. Nereden girmiştik lan? Bu taraftaydı. Allah Allah. Açamıyorum burayı da.
Değişiyor olabilir mi? Onlar da çuval var, alsana şunu.
Nerede çuval var lan? Aa, yolun yanına saklanmışlar.
Aa, bandaj çıktı ondan da.
Oo, burada sarı sarı parlayan sandıklar var.
Allah kapanı görmedim lan.
Bu ne lan? Bir scale var. Ne sandık var lan burada böyle? Aha. 120 health veren şey çıktı. Var mı senin? Gel kanka şuradan al şunu.
Ne o?
Sandığa koydum.
Ha, zırhım yok. Trinket bulursan trinket de giyerim. Eldivenin var mı? Ya sen internete girmiştin herhalde.
Eldivenim var ya. Kafalığın var mı?
Var var. Bir tek şeyim yok benim ya. Trinket'ım. Bir de silah. Bu ne? Burada da bir yol var. Burada çorba var lan, görev mi lan bu yoksa bu?
Şu deri bulursam bana şey yap da artifact yapacağım ya.
Deri hangisiydi lan?
Hide.
Haydi mı diyorsun?
Hı hı.
Yok. Haydi vereyim sana. O kutuya koyayım ben. Ah.
Eyvallah.
Oo şey suna açmış birisi, gördün mü? Parlıyor. Haritaya bak.
Oraya. Gel bakayım. Gel gel gel. Şuradan bire ışınlanırız direkt gel.
Dur bir pot basayım öyle gidelim.
Gel basalım onları.
Niye pot basamıyorum lan? Nereye ışınlandın oradan?
Yanına hemen gel.
Ha, şimdi pot basabilirim bir dakika.
Çalıya girdim. Gel şeyi kaçtılar ha.
Şey yap. Başlattılar mı? Moon koydular mı?
Burada burada adam gel. Yok şeyi aldı. Loot'u aldı. Kes onu. Kes onu, adamsın. Çalılayım, kaldır beni. Güzel. Bedavadan Moonstone almış olacağız.
Ne vurdu lan bana? Oğlum adam.
Sarmaşık vuruyor sana, sarmaşık. Yukarı gel biraz.
Yok. Sarmaşık değil lan.
Bak sarmaşık var orada.
Onu görmedim ki ya oğlum ya. Bekle bandaj yapmam lazım. Oğlum hala bir şey vuruyor.
Başka bir şey vuruyor lan sana.
Canım gidiyor.
Zehir mi vuruyor lan sana acaba?
Bilmiyorum ki. Aa bak bir şey vuruyor yine ya. Allah Allah.
Kaç kaç. Ananı ne vuruyor lan orada hakikaten?
Oğlum. Ben sana bir şey diyeyim mi? Adam pezevenk alt çalıda bizi görüyor.
Aa lavuk. Çalıdan büyü mü attı lan bana o?
Çalıda bekledi o. Aa. İyi de o bizi görüyor. Biz onu nasıl göremiyoruz lan?
Harbiden ya. Ulan var ya bedavadan öldük ya.